Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube'da akış yok hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Mobil veri bağlantınızı kapatıp açın, YouTube uygulamasının ön belleğini temizleyin, YouTube uygulamasını kaldırıp yeniden yükleyin. YouTube uygulamasını mevcut en yeni sürüme güncelleyerek akış yok hatasından internet bağlantınızın yeterli olduğunu inanıyorsanız rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.